Türkiye'nin en milyona doğru kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 24.000 TL'lik bir kasayla yine neredeyiz? Tabii ki de milyona uzanan yolculuğumuzda Sweet Bonanza'dayız efendim. Bugün biliyorsunuz ki yeni bir seri başlattım geçen. 3000 lira 24.000 lira yaptım. Bugün de bu 24.000 lirayı katlamaya çalışıp daha sonrasında da bu part 2 olacak. Milyona böyle yavaş yavaş yaklaşmaya çalışacağım. Ya başarılı oluruz olmayız orasını çok bilemiyorum arkadaşlar. Çok denedik olmadı. Bakalım tekrardan bir yola çıktık. 24.000 liradan bakalım bugün nerede kapatacağız? Bunu hep beraber göreceğiz. Daha sonrasında da part 3'ü gelecek zaten. Siz de bu tarz serilerin tekrardan gelmesini istiyorsanız, seviyorsanız bu tarz mevzuları yapmanız gereken şey çok basit canlar. Videoya bir beğeni atarak kanalda abone olarak destek olabilirsiniz. Ben de bu şekilde anlarım ki bu içeriklerden daha çok istiyorsunuz. Bu arada şuraya 10 çarpan yerine insan gibi çarpan atsa kanka. Aha, tek atacaktık. Neyse. Neyse. Yine güzel ya. İlk el böyle çıtırından bir şeyler toparladık en azından. Hiç yoktan iyi. Bir 5000 falan kar ettik olur. Şuraya daha düzgün kombolan. Güzel. Bak muz veriyorsun, üzüm veriyorsun, mavi veriyorsun. Kopuyoruz gidiyoruz derken. Kopamadık be cano. Devam. Devam, sıkıntı yok. Ufak ufak böyle minik minik de gelse kar kardır abicim. O yüzden hiç sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Biz yolumuza bakmaya devam edelim. Güzel muzları ver. Ah be oğlum. Muz alsak üzüm alırız. Üzüm alsak pembe alırız. Hiçbirini alamadık. Çok kötü kesti orayı. İnanılmaz berbat. Ay. Anlaşıldı. Bugün zor bir yolculuk bizi bekliyor canavar. Bugün oyun o kadar da iyi diyemeyeceğim ya. Ya bir yerde patlar ama işte patlayana kadar ayakta durabilir mi kasa onu bilmiyorum. Şimdilik çok böyle randımanlı iyi gitmiyor. Ve 10K zarar abi. Devam. Ya diyeceksiniz ki 14'ten neden zorluyorsun? 14 çünkü güzel bir rakam kanka. Üst üste aldığın zaman da oyun bazen patlayabiliyor. O yüzden değiştirmeden oynamaya özen gösteriyorum bu tür durumlarda. Kar aldıktan sonra böyle full zarara geçmeye başlarsa eğer değiştiriyorum bir iki el sonra, biliyorsunuz zaten bunu. Bu şekilde taktiğimi paylaşmış olayım efendim. Canım sen ne yapıyorsun ya? Ver jelibon şuraya ya. Gel. Çarp bari. Kanka çıldıracağım. Harbi diyorum. Şimdi var ya alacağım böyle içine gireceğim oyunun ha. 500 atmana tüküreyim yani. Versen şuraya bir tane çarpan. Hiçbir esprisi gereği kalmayacak ya. Boş boş işler ya.
Ne oyna lan şurayı. Sonunda be, güzel. Güzel. Çok iyi değil ama hiç yoktan iyi kanka. En azından batmadık. Bu da bir şey ya. Güzel muz ver, jelibon ver. Çarpmayacak buraya ya. Neyse 30 bindeyiz, devam ediyorum. Kanka kanserledi. Oyun ciddi anlamda kanserledi şu an ya. Aptal saptal hareketleri var, ben anlamadım. Eminim şu an siz izlerken benden daha çok kanser oluyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü yani görüyorsunuz abi yani benim bir şey söylememe gerek yok ya. Muz şey mavi ver lan. Güzel, çarpan fena değil. Ha, oynasa ya çarpanı veriyor, taklayı boş geçiyor. Ya taklayı veriyor, çarpanı boş geçiyor. Oyun dengesiz yani oyun. Açık değil, açık hiçbir şekilde değil. Ha, 4K takla 5 çarpan. Mesela. Yordu bugün ya. Valla. Ya dün canlı yayında izlemişsinizdir canlar. Dün canlı yayın yaptık. Canlı yayında bir 50.000 TL'lik bir kasayla başladık. Onu 250 yaptık, kapattık. Yani bilmiyorum ki acaba onunla mı alakalı? Aynı yerdeyim şu an çünkü gene parideyim. Bilmiyorum ki yani, anlamadım yani. Umarım onunla alakalıdır. Oyun bu kadar kapalı değildir yani, bilmiyorum. Daha part 2'den <laughs> yılmak istemiyorum. Çok denedik kanka bunu. Yani part 1, part 2 geliyor. Part 3 olmuyor. Devam etmiyor yani. Milyona uzanamıyoruz hiçbir şekilde. Artık bir çıtır bir milyona gitmemiz lazım ya. Kanka şeker vereceğine şuraya karpuz versen. Zarar üstüne zarar. Bu arada bugün saat 12'de de canlı yayınım var canlar. Hepinizi bekliyorum, haberiniz olsun. Saat tam 12'de canlı canlı yayında olacağım. Haberiniz olsun sizin de. Gene zarar abi yani bir arpa boyu yol gidemedim. Çıldıracağım şimdi ya. Üzüm ver bari aşağıya açalım.
Güzel. Elma versen ya şuraya. Güzel. Mavi 2. Güzel. Hadi lan yeşil. Olur tamam, çarpan güzel. Kurtarır bu, kurtarır en azından. Hayret. Son spinde uzun zaman sonra ilk defa oynadığını gördüm. Güzel, en azından bizi kurtardı ya. Şöyle azıcık büyüttüm. Bir tık, bir tık. Ya şöyle biraz kasayı yükseltsem kanka büyük vurmaya başlayacağım ama kasa yükselmiyor. Yani kasayı bir yükseltebilsem bir şekilde yanlışlıkla falan. Büyük büyük gireceğim de işte bugün biraz sıkıntılar var gibi oyunda. Yani kötü mü? Oyun oynanmayacak gibi mi? Değil. Ama şöyle söyleyeyim, oynaması bir tık riskli olabilir. Ya da biraz uğraştırabilir, haberiniz olsun yani. Bugün oynamak isterseniz. Şu anda saate bakayım. Şu anda saat cano saat 5.30. Yani denemek isterseniz haberiniz olsun. Şuraya bir jelibon çok yakışabilir aslında. Nerede? Nerede? İyi güzel. Zarar en azından bir tık az. Of. Vallahi içim şişti. <laughs> Gidemiyoruz, katlayamıyoruz. Bu oyun bizim milyona gitmemizi istemiyor. Lan. Üzüm. Oğlum oyna. Allah'ın belası şerefsiz ya. Yok abi bugün ısrarcı ya. Bugün oynamamak da ağır ısrarcı oyun ya. Bugün bana kin dolmuş yani. Kaç alacağız buradan? 5, 17. Yine bir çıtır zarar yazacak gibi. Daha bilmiyorum buradan oynar mı sanmıyorum ama. Güzel. Muz ver. Mavi üzüm olur. Şöyle. Galiba kapattık zararı aynen. Tamam güzel. Zarar yok en azından. Fena değil. Yine büyüttüm. Anladınız mı şimdi neden milyona gidemiyoruz? Ya da hep bana diyorsunuz ki her el kazanıyor bilmiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz bu her zaman olan bir şey değil. Her zaman her saniye kazanmam mümkün değil. Keşke olsa. Bak bir milyona gidelim dedik. Olmuyor abi, olmuyor. Oynasana be aşağılık. Güzel mavi ver şuraya. Vermiyor, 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 vermemekte ısrarcı. Oyun bildin. Benim değil mi vermeyeceğim diye bağıra bağıra geziyor yani.
Ya aga 25 atıyoruz. Yani 25 bin lira riske ediyorsun, tamam mı? Aldığım para 28 olunca vallahi canım sıkılıyor ya. Tadım kaçıyor be moruk. Yani risk attığım paraya göre aldığım kazanç çok komik oluyor ya. Kötü mü? Değil ama risk ettiğim para çok büyük. Aldığım kar komik yani. En azından bir 2x beklentisine giriyor insan be. Güzel. Karpuzu veriyorsun. Üzümünü verdin. Üzümü vermedim. Mavi de vermedim. Tamam, güzel. 4 spinle bir şeyler oynarsak şayet. Güzel, erik alacağız. Muz alacağız. Karpuz mavi olur. Hiçbiri yok. Sağlık olsun, güzel. Tamam, burayı en azından 2x dedik. Bu da bizim için bir şey. Güzel abi. Devam ettik 45 ile. Şimdi dediğimiz rakamlara geldik canım. Büyüteceğim, büyüteceğim dediğim rakamlardayım. Hadi bakalım. Yüzümü kara çıkarma güzelim. Ya 45'ten beklentim en kötü 2x aga. Yani en kötü bir 90-100 bandına çıkarmam lazım kasayı. Mecbur. 5K'lık alımdayım yani. Ufak ufak da olsa şuraya bir 90-100 yaparsak sonraki video bomba gibi gireriz. Part 3 gelir yani. Yoksa part 3 zor. Çünkü cepten 100K kasa yapmam ya. O zaman hiçbir olay kalmaz. Bunu böyle şey yapmak istiyorum kanka. Tek de capır capır milyona gitmek istiyorum. Yani sizi de kandırmak istemiyorum. <clears throat> O yüzden tek atarsam atacağım yani. Devam ettiği kadar edeceğim. Tekrar tekrar denemeyeceğim bunu. Ne zarar. Bir garip kont. 40 alacağız. Vallahi ve garip kont yani. <laughs> Ya çıldıracağım. Oy oy oy, ne zorlandık bugün be. Galiba bu oyundan hiçbir zaman milyon alamayacağız canlar. Sevgili balyoz canlar. Milyon almamızı istemiyor oyun. Ben. Çarp artık. 3 şekerin batsın, tamam mı? 3 şekerin yok olsun kardeşim ya. Bu kadar uzatma verdiyse ödemeyebilir bu arada. Bu çok korkutucu. Ve daha kar almadık bile. 7000'den geri yani tekrardan başlamak istemiyorum. Yapma bunu ya.
Bu arada biraz böyle keyifsiz gibi durabilirim. Keyfimle alakası yok. Canlar dün biliyorsunuz yayındaydık. Biraz terlemişim. Klima da arkada açıktı. Çarptı biraz. Dün böyle bayağı sıkıntılı bir haller yaşadım. Gece gece. Ay. 32. 36 kasa. 5 spin. Güzel. Biraz büyük çarpan lan. Allah senin. Neyse. Neyse güzel. Neyse güzel. Fana değil. Fana değil. Hiç yoktan iyi kanka ya. Şuraya var ya uzatmana başlayacağım ha. Çarpan at lan. Güzel. Güzel. 12 çarpan yarar. 12 çarpan yarar kankam. Güzel. 71 75 artı 5 uzatma. Güzel can o. Attık mı peki kendimizi 100 üzerine? Güzel. Evet. Elma lan. Be. Her şeyden geldi. Güzel. Güzel. Helal lan sana Yusufi. Helal lan sana Yusufi. Kanka güzel oldu. 96'dayız. Uy. Şimdi asıl kritik karardayım. 96 var kasada. Devam etmeli mi? Bir alım daha akalım ya. Bir alım daha akıyorum ya kanka. Alım daha akalım bence. Bak bir farm atayım. Aha. Tamam gerek kalmadı. <laughs> Vallahi gerek kalmadı. Nice. 102.000. Burada bırakacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada 12'de yayındayım. Bekliyorum.